Arkadaşlar merhaba. Bugün Ne Yapsam kanalıma hoş geldiniz. Bundan önceki videolarımda alıç toplamıştık. Onları temizledik. Alıcın faydalarından bahsettik. Bir videomda marmelatını yaptık. Ondan bahsettik. Alıç gerçekten tam bir şifa deposu arkadaşlar. Alıcı biz dağdan topluyoruz. Bu yaylalarda, yüksek yerlerde oluyor. Çok bahçelerde olan bir meyve değil. Dağ yemişi deriz biz bunu. Bunun yaprakları, alıcın yaprakları bahardan sonra işte çıkmaya başladığında önceden bilinmiyordu. Şimdi artık bunları da öğrendik. Kalp kaslarını kuvvetlendirmek için çok ciddi anlamda yapılan araştırmalar sonucunda, tabii bunlar hasbelkader değil, işe yaradığı söyleniyor. Alıcın meyvesinin öyle. Kalp kaslarını özellikle güçlendirdiği için çok faydalı olduğu söyleniyor. E, alıcın sirkesine de başladık. Biz son yıllarda alıcın sirkesini de yapıyoruz. Yani alıcın yaprağından, meyvesinden her türlü elimizden geldiği kadar yararlanmaya çalışıyoruz. Ben e, biraz alıçları beklettim. Sirke yapmak için biraz daha olgun olması gerekiyor diye. Şimdi hep beraber bunu yapalım. Geçen yıldan e, yaptığım, şöyle göstereyim. Bu alıcın sirkesi harika bir tadı oldu. E, vücuttaki, midedeki, bağırsaktaki iltihapları temizlediği biliniyor. Gene aynı şekilde e, iltihap kurutucu olduğu e, alıç sirkesinin özellikle tansiyona iyi geldiği. Tabii bunlar ben ezbere söylemiyorum. Yaptığımız araştırmalar, e, bilim adamlarının söylediklerine göre tansiyonu denge, dengelediği söyleniyor. Şeker hastalarına çok iyi geldiği söyleniyor. Kolesterolü, kötü kolesterolü düşürdüğünü, iyi kolesterolü yükselttiği söyleniyor. O yüzden biz de elimizden geldiği kadar bunlardan faydalanmaya çalışıyoruz. Hadi hep beraber yapalım. Ben şöyle alıçlarımı önce güzelce yıkadım. Aslında e, bazı işi bilenler kesinlikle yıkanmaması gerektiğini, ağaçtan topladığınız gibi atın diyorlar ama gene de e, içime sinmedi. Ben yıkadım. Şöyle kavanoza dolduracağım bunları. Bunun e, çürüğüymüş, kurtluymuş falan onları ayırt etmiyoruz. Dağ yemişi dediğim gibi hiçbir kimyasal yok, hiçbir ilaç yok ve her türlü faydası çok. Şöyle yarıya kadar yapayım. Bu da anca olacak herhalde. Hop.
Bu maya olarak ben kendi alıç sirkesini kullanacağım. Bu da kendi yaptığım sirke. Tadı şahane. Maya olarak bunu kullanacağım önce. Biraz da içine bal atacağım. Hemen balımı da çıkarayım. Şöyle bir çorba kaşığı yeterli olacaktır buna. Çok az, bir çay kaşığı kadar da tuz atıyorum ben içine. Şöyle çok az bir şey. Ondan sonra suyunu, çok kolay, çok basit. Alıç sirkesi, alıç sirkesi öyle mi olur, böyle mi olur? Hiç sıkıntıya girmeyin arkadaşlar. Sadece içerisine e, maya olarak kullanabileceğiniz sirkesi, sirke kullanmak istemiyorsanız e, sadece bal, e, birkaç şöyle on on beş tane kadar nohut atan arkadaşlarımız da var. Ben pek onları kullanmıyorum. Kendi ana mayam olduğu için İllaki sirke olmasına da gerek yok. Bal da bu fermente işlemini yaptığı söyleniyor. Biraz daha su alacağım ben bunu. Şöyle suyunu doldurdum. Şimdi bunu e, bir süre mutfakta saklayacağım. E, ılık bir ortamda olması gerekiyor. Ve her gün düzenli olarak tahta bir kaşıkla bu şekilde karıştırmamız gerekiyor. Ee, eğer karıştırmadığınız takdirde oh, fırladılar. Üzeri parlanma deriz, e, kimisi küflenme der. O şekilde oluyor. Her gün bunu bu şekilde yaparak karıştıracağız. Ee, gün gün şu anda yukarıda havada duruyorlar bu alıçlar. Gün gün bu fermentasyonu başladıkça bu alıçlar dibine çökecek. Dibine çöktüğü zaman bunun tabi ağzını da e, bir tülbentle, hava alan bir bezle kapatmamız gerekiyor. Bunun olduğunu dibine çöktüğü zaman diyoruz ki tamam, alıcımız, sirkemiz olmaya başladı.
Ondan sonra bu ağzını kapattığımız bezi alıp normal kavanozun kendi kapağıyla kapatıp bu sefer serin, karanlık bir yerde saklayacağız. Güneş görmeyen bir yerde saklayacağız. Yaklaşık ben bir üç ay falan o şekilde durduruyorum. Ondan sonra süzüyorum. Kullanmaya başlıyorum. Ne kadar çok durursa o kadar lezzetli oluyor arkadaşlar. Bozuldu mu bozulmadı mı diye düşünmeyin. Burada püf noktası, her gün tahta kaşıkla bu sirkeyi karıştırmanız gerekiyor. Başka hiçbir şeysi yok. Olmaz diye düşünmeyin, mutlaka olur. Ben yapıyorum evde, hiçbir de zorluğu yok. E, deneyin. Oluşumunu yavaş yavaş kendiniz de görürsünüz zaten olup olmadığını. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın diyorum.